Kurumsal hayat çok kötüymüş de influencerlık harikaymış gibi lanse ediliyor bu aralar. Öyle bir şey yok. Bugün kurumsal hayatın iyi yönlerinden bahsedeceğim size. Kurumsal hayat bu kadar kötü olsa ben istifa ederdim, değil mi? Etmiyorum. Bir dahaki videomda da influencerlık ile kurumsallığı karşılaştırırız. Her ay sabit bir maaşın yatacağını bilmek. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Ay bu arada saçım falan çok kötü, kusura bakmayın lütfen. Öğle aramdayım. Hızlı hızlı hemen yemeğimi yapıp yemek istiyorum. Bunu söylediğim için çok linçleneceğim eminim ama kendi sosyoekonomik düzeyinize yakın insanlarla bir arada bulunmak. Şöyle düşünün, sabahtan akşama kadar iştesiniz. Eşinizden, ailenizden daha çok iş arkadaşlarınızı görüyorsunuz. Sizinle benzer okullarda okuyup ekonomik gelirinize yakın insanlarla muhabbet etmek, bir arada olmak, onlarla sosyalleşmek her zaman çok iyi geliyor. Kurumsal hayat ayrıca bir okuldur gerçekten, ders gibi. Ya her gün bir ders. O kadar çok şey öğreniyorsunuz ki üniversite hiçmiş diyorsunuz. İnsan ilişkileri konusunda, karşılaştığınız zorluklarda. Bu demek değil ki kurumsal hayat çok güzel, influencerlık ya da kendi işini kurmak çok kötü. Öyle bir şey yok. İkisinin de iyi ve kötü yanları var. Sonraki videomda bahsedeceğim bunlardan. Böreğimin mükemmelliğine bakar mısınız ya? Harika görünüyor.